Göğsümde bir tren devrildi. Ben bir kazanım, bir lastik teker. Şarkıların biraz oksijen istedikleri bu yaşlı yüreği sakinleştirmeye yeter mi bir iğne? Göğsümde bir demir yığını bağımsız olmak istiyor. Yüzüm yok benim, bir grafik, yanan bir düğme. Ekranda bir zikzak. Kan benim kanım değil, bir şişeden geliyor. Bir tur atıyor ve kentin altında, üvez ağaçlarının ortasında bir kanaldan çekip gidiyor. Anonimliği öğreniyorum. Bir sayıyım ben, süngerim. Evren bir yatak, ovası var, plajı, tatlı tatlı inleyen ırmağı var. Buradakileri ziyaret ediyorum. Havlu, küvet, kendisiyle tartıştığım şırınga. Çünkü yaşam karmaşa, çünkü yaşam pıhtı. Bazen bir örtü altında tir tir bakım isteyen bir şiir buluyorum. Yatak evrenim oluyor. Küçülmeyi öğrenmek gerek. Dört duvar sarı, uzakta bir hastalık ateşi gibi. Geniş alanım varken pencereye hiçliğe bakıyor. Gece korkuya. Çıkarıp atıyorum ceketimi, ayakkabılarımı. Ve on iki sözcüğe indiriyorum şu eski sözlüğü. Giysi dolabı herhangi bir çocukluktan söz ediyor bana. Tavadan biraz yaklaşmasını istiyorum. Tek kola ihtiyacım var ve yarım bir dize. Bir saat sürüyor bir yüzyıl. Siliyorum bir perşembeyi, pazarı, salıyı. Tasarruf ediyorum yaşlılıktan. Söyler misiniz kimin kanıdır damarlarımda dolaşan? Cesaretiniz yok mu yanıtlamaya? Laboratuvar analizlerinden yeterli bir sonuç çıkmıyor. Ne şu adama ait bu kan, ne safkan ceylanlara, ne de şafaktan önce benim için toplanan yıldızlara. Bir hemşire sır veriyor. O denizin kanı bu. Onca köpük, bir cam göz. Bir ada ve bir yığın esriklik.